Yağmurlu bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Mişo gir içeri, yağmur yağıyor. Ve haftanın son çalışma gününde başladık.
Zeyno, kamerayı sağlam tut.
Efendim. Niye?
Fırtına geliyor.
<laughs> Ay dünden beri uyarı uyarı.
Özkan öyle, Özkan mıydı o, kimdi o?
Oktan.
Oktan öyle dedi.
Dünden beri sel uyarısı, sel uyarısı. Böyle ince ince yağıyor. Tabii tam olarak nerede belli değil. Oluşumun arabası. Kendi arabasında gelecekmiş. Ama o gökyüzü gri. Mehmet bugün kopacak.
Kim?
Beklediğimiz fırtınalar. Bugün artık büyük ihtimal rüzgarı da var. Anlayacağım. Nereye park ettin? Çok mu uzak?
Yo,
Yürü yürü. Oh. O kadar da yakın değilmiş. Gidelim, çalışalım, bitirelim.
İyi bari, iyi bari, iyi bari dün bahçeyi biçtim.
3 gün ne yapacağız? Evet, iyi ki biçtin tekrardan. İşte yapılmayacak. Yani cumartesine kadar diyor.
Görürsün bak yapılmayacak mı? Yatak odasına girdim mi, uzandım mı?
O iş mi?
Televizyonu açtım mı?
O iş mi?
İş tabii.
3 gün. Hayır, 3 gün misal hava.
Yatarken belin ağrıdı mı? Demek ki çalışmışsın.
Öyle mi? Yatmaktan.
Yatakta.
Ama şey gibi diyorum ben. 3 gün bahçede bir şey yapılabilirdi. Yağmur olmasaydı. Ama yağmur var.
Belli olmaz bugün yağar yarın yağmaz.
Öyle.
Bakarız.
Orası öyle. Ama bugün cuma. Cuma için uyardılar. Gitmiş daha ne yanlara park etmiş.
Yağsın yağsın yağsın. Yağsın da pomidorlamız olsun.
O ne?
Domates Rusçası.
Nasıl?
Pomidor.
Aa, domatesin bilmiyordum. Emin misin?
Domatesi bilmiyorum diyor. Ne biliyorsun Rusça?
Rusçasın.
Söyle bakalım ne biliyorsun? <laughs>
Здравствуйте, как дела? Ha. Biliyorum canım, dur kelimeye bir şey sorduk konuşayım.
Bak ne güzel ya. Küçücük ama sen merak oldu mu?
Aa, terasa bakın. Güzel çiçekler falan. Dur, geçecekler üstünden. Aa.
Arbeitsunfall yerine geçiyor.
Ya geçmiş Arbeitsunfall.
Ya ben işe gidiyorum.
Geçsin o benim üstümden de ne geçerse geçer artık. Düşünebiliyor musun? Olan olacak. Gidelim.
Kapısını açık bırak.
Bak ıslandım, bir de buzdolabına gireceğim Mehmet. Nereye park ettin Mehmet?
Ya. Dur ya Zeyno.
Allah'ım bana sabır ver. Ya
Burada gene ama öbür tarafta.
Sabah sabah. Park ettiğin yeri bilmiyorsun ya. Bu ne ya? Olur mu öyle şey?
Arabayla bahçeye gidersen öyle olur. Yürüyeceksin.
Taş getirdim ben, taş.
Daş getirdin. Emin misin? Bak oraya gidiyorsun. Bir daha buraya gelmeyelim.
Zamanımız var.
Islandım diyorum. Buzdolabına gireceğim diyorum. Zamanımız var diyor. Of of. İşi bitirdik. Saat 4 arkadaşlar. Bakın. Ölüyorum açlıktan. Sabah sandviç aldım yanıma. Onları yedim. Eve gidene kadar ton balıklı sandviç. Çok seviyorum. Sağlıksız ama ne bileyim çok lezzetli. Böyle paprikalı, mayonezli. Ben de evde yapıyorum kendime. Ama aynı şey değil. Oh, bitirdik bugünü de. Şimdi ne yapacağız? 3 gün evdeyiz. Oh, çok da güzel iş vardı. Yani çok iş olduğundan değil de işte ne denir? Cumartesiye çalıştığımız için biz olmayacağız ya cumartesi günü yardım edelim dedik. İş erkenden bitsin. Pazartesi biliyorsunuz dinlence. O yüzden hadi bakalım, arkadaşlar da gidiyor. Yağmurlu hava. Dışarı çıktım, uykum geldi otomatikmen. Yağmış ama şu an yağmıyor. Hadi bakalım değişelim biz benimkinde. El freni de çekiyorum sanki.
Sürsene, niye sürmüyorsun?
Yok yok, hadi. Hadi değişelim Mehmet. Hadi. Sürdüm ya. Oradan oraya kadar yeter.
Aa, unuttum.
Unuttun değil mi?
Yani sandviç ezme.
Ben de unuttum. Ay sandviçim. Onu götüreceğim şimdi. Şimdi oturuyorum, onu götürüyorum. Ver sandviçimi. Bir çıktım dışarı. Yağmur yağmış ha. Uykum geldi. <laughs> Böyle otomatik.
Yani 3 gün uyarsın şimdi.
3 gün uyarız artık. Ne yapacağız? Ne yapalım bu yağmurda? Uyuyacağız. Evet, tur zamanı. Anca yarım saat oturabildim arkadaşlar. Bir kahve yaptım. Oh, birazcık bitter çikolata kırdım, 2 parça. Kahvenin yanında oh mis gibi. Sandviçimi de yemiştim. Ama kesmedi beni. <laughs> Cebime doldurdum fındıkla, şimdi yolda fındık yiyorum. Ablama gittim. Ikea'dan dolap almış. Aras'a, küçük oğluna. Onu kuruyor. Çok az işim kaldı. Daha rafları duruyor. Dedim ben gidiyorum. Hiç dedim beni oyalama. <laughs> Evde hiçbir işime yapamadım yani, bakamadım hiçbir yere. Çamaşır makinesini açtım bir tek. Hadi biz dolanırken o biter diye.
Çamaşırlık yine yukarıya gidecek büyük ihtimal. Soğuk, gördüğünüz gibi montlayım arkadaşlar. Vallahi serinlemiş. İşten çıkınca o çalışmanın verdiği efor falan sıcakmış gibi geldi ama bayağı serinmiş ortalık. Anlayacağınız çamaşırlık gidiyor yukarıya. O çamaşırlar bir türlü kuruyacak. Eşim çıkarma dedi. Kamelyanın altına koyarız sen yağmur yağarsa. 3 günümüz var. Bakacağım. Üşeniyorum aslında onu sen bindir indir bindir indir. İş değil. <laughs> Of. Neyse bulacağız bir çaresini. Eşim dediyse 3 günümüz var. Her türlü kuruturum ben onları. Olmadı açarız kurutmayı. Öyle anlayacağınız ya, tek başıma şuradan gireceğim ormanlara tekrardan. İstiyorlar çünkü ormanda. Ben de daha rahatım. Kimse olmadığı için köpekler falan. Şimdi burada tam herkesin köpek gezdirdiği saat olduğu için <laughs> kavga ediyorlar sonra. Düşman köpekleri görünce. Ay, eve gideceğiz de iş yapacağız. Ama yapacağım bu akşam inşallah. Allah izin verirse bu akşam böyle silmeyi, yerleri komple silip süpürmeyi, çamaşırı bitireyim, yemeğimiz var biliyorsunuz. Kuru fasulye bir tencere yaptım. Dedim alın doyun kuru fasulye. Allah tencerenin yarısından daha az kalmış. Ama bu akşam idare eder onları. Ne yapayım, fasulye canavarlar. Her gün yapsam her gün yerler. <laughs> Oh, daha bacaklarım titriyor hala. Bugün 27.000 adım atmışım arkadaşlar. Baktım 14 kilometre geçmişim, orada yazıyor ya şimdi. Ha, dururken bir şey gösteriyor ama telefon. Dururken metabolizma hızımı, bazal metabolizma falan 1000 kalori yazıyor. Ha, tükettiğim kalori 688 falan yazıyor. Yediğimi bilmiyor ama telefon, o yüzden. <laughs> Ay bir inceledim inceledim. Gel kuzum bu taraftan. Dedim bir bakayım, yarın büyük gün. Tartıya çıkacağız. Ben götürüyorum fındıkları. Fındıkları cebimde. Ama ne çıkarsa çıksın. Vallahi çalışırken nasıl acıkıyorum. Çok acıkıyorum. Ama normal değil. Yani ben aç da çalıştım var. O zaman da iyiydi. Şimdi yiyorum diye acıkıyorum. Normal değil. Hani çok zayıf insanlar görürsünüz. Çikolata falan yer ya. Hiç kilo almaz. İşte onun zayıf olması sağlıklı olduğu anlamına gelmez normalde. Aynen o şekilde hissediyorum şu an kendimi.
Evet, belki öyle aman zaman çok kilo almamışımdır. Ama ben 62-500 falan olduğunu düşünüyorum kendimce. Öyle bir karar verdim. <laughs> 62-500 böyle 63'e gidiyorum gibi geliyor bana. Çünkü o dikkat etmediğim için yediklerime şişkinlik, rahatsızlık. Yani o açken o enerji olur. Enerji bende var, açken de tokken de var da o bir başkaydı yani. Kendini çok hafif tüy gibi hissedersin ya. İşte o yok. Ekmek yediğim için. Ne yapayım? Atlatacağız bir şekilde. 2 haftadır böyle komple yani normal bir şekilde besleniyorum. Bakalım ne yapmışık 2 haftada. 2 hafta önce mi tartıldım ben? Öyle bir şey olması gerekiyor. Ne kadardık? 60-700. Onu hatırlıyorum bir tek. Umarım 60'ları tekrardan görürüm. Ama o işte gelecek. O yapma isteği gelecek ya da zorla getirteceğim. Yapacak bir şey yok. Ay, kuşlar uçuşuyor. Kızım hadi. Aşkım. Bak şimdi. Sen nereye tersine? Buradan gideceğiz. Biri burada duruyor. Biri burada duruyor. Hadi bakalım hangi tarafa? Kızım gel. Bak burada. Gel kızım. <laughs> Çakal sen gel. Hadi. <laughs> Tamamdır bakın. Çakalım hazır. Ah benim uysal oğlum. Görüyor musunuz benimkindeki inadı? Seni inat seni. Ay illa de bu taraftan gideceğiz. Burası da ormanlık gibi olmuş. <laughs> Bahçe patikasındayım arkadaşlar. Nasıl uzamış otlar. Şimdi yağsın birkaç gün de bak. Ay benimki dün biçti ya. Ben bahçeden geldim, o bahçeye gitti. Ne yapmış görelim bakalım. Gel bakalım Pufi. Hı, gelin bakalım. Kemikler cebimde. Burada kalmadı. Biçmiş. Kocam. Böyle bir düzleyeyim dedi. İşte çok uzayınca makine zorlanıyormuş ya. Oh, halletmiş. İyi oldu. Bugün de yağmış. Tam ne kadar yağmış bilmiyorum ama. Yani o kadar aman zaman bir şey değil. Şu domatesler, biberler olursa mucize olur. Yani domatesler olur da biberler çok ufak. Sarımsaklarımız da orada. Var canım şu kenarları bahçenin. Bir tane elektrikli böyle akülü bir tane küçücük var. Makas gibi. Onunla temizlememiz gerekiyor. Burada da kuş evimiz. Oh. Kocaman arka tarafta kapağı var, yumurtaları var arkadaşlar. <laughs> 3 tane yumurtacık gördüm. Olurlar mı acaba? Olurlar. Burada daha sakin, sessiz. Biz evde misal kuşlarımız geliyor ama biz dışarılara çıkınca kaçıyorlar. Burada kimse... Aa, kadife çiçeğimi açmış.
Hangi ara açtı da geçiyor bile. Ay geçen gün gösterdim, böyle ufak ufaktılar. Şöyleydi. Bakar mısınız? Sizlere gelsin. Tam ismini hatırlamıyorum ama kadife çiçeği diye yazmışsınız geçen yıl bana. Maşallah. Aa, ben bakan kör. Arkadaşlar gülüme. Tepede de bir tane, nasıl göstereyim gülümü ben şimdi? Şöyle bakar mısınız? Ay muhteşem. Nasıl kırmızı kırmızı, çok güzel bu gül. Bundan şey almamız gerekiyor eve, bahçeye. Bir tane de şurada tepede var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama. İki tanecik sadece ama bu çok güzel. Şimdi böyle kafamı kaldırayım. Hep yerlere bakarım yürürken. Ve şu güzel çiçekler. Bakın mavi mavi olmuş etraf. Kuzum verdim ya. Annen ne dedi dün? Ay düşürdüm tasmayı. Annen ne dedi dün? Oğlum diyet yapması gerek dedi. Değil mi? Hadi bakalım. Ben de biraz dinleneyim. Arkadaşlar şurada bir kafa dinleyeyim. <laughs> Eve gidince işler bizi bekler. Değil mi? Kızımla çalışacağız. Otur otur nereye kadar? Saat 7 yaptım arkadaşlar. <laughs> Eve hiç gidesim yok. Ay bu akşam hiç bacaklarım nasıl ağrıyor. Koşturdum bugün işte. Baya bir koşturdum ama. Oh. Böyle bir çalışasım geldi. Bir çalışma enerjisi geldi. Anlatamam sizlere. <laughs> Ay bu akşam hiçbir şey de yapmayabilirim. Tabii ki o benim elimde ama şimdi eve gidince kendimi tutamayacağım diye <laughs> eve gitmek istemiyorum. Şimdi bahçede oturdum diyorum ama aynı şey değil. Evet oturuyorsun burada, dinleniyorsun. Ama tüm günün yorgunluğunu atmak mümkün değil. Sonra diyorum yarın rahat edersin Zeynep. Hiçbir şey yapmayacaksın. Tek süpüreceksin. Yerleri sileceksin. O kadar. Kendimi böyle motive etmeye çalışıyorum. Elmalarımız da var. Amanın minik minik elmalar. Bakar mısınız? Elma yiyeceğiz mi oğlum? Sirkesini yapacağız mı? Yapacağız. Kız. Hadi bakalım gidelim. Hadi gidelim. Enerjimizi toplayalım. Evi temizleyelim. Olmaz böyle. Ya. Olmaz. Karar verdim, olmaz. Eve gidiyoruz temizlik yapmaya. <laughs> Yağmura yakalanmadan eve gelebildim. Evet. Duyduğunuz gibi, bilmiyorum duyuyorsunuz mu? Şimdi başladı. Oh, nasıl geldim, nasıl kendimi böyle motive ederek temizlemeye geldim. Ali de uyuyor, eşim de uyuyor. Ha, yatmışlar. Şimdi nasıl çalıştırırsın o makineyi? <laughs> Yani makineyi nasıl çalıştıralım, çalıştıramıyoruz. Of, birazcık oturdum. <laughs> Oturmaya devam. Bugün yok. Bana iş yaptırmayacaklar. Eşime diyorum ben hiçbir şey yapamadım bugün diyorum. Ne yapmak istiyorsun de. <laughs> Dedim ne bileyim yani şimdi bahçeye de gittim ya yarım saat oturup. Bahçeye çıktım. Hiçbir şey yapamadım gibi geliyor bana. Bana öyle geliyor. Eşim de diyor hesapla bakalım saat 7'den. Saat 7'den evden çıkıyoruz çünkü. O zaman da koyacaksın diyor. 16'ya kadar çalışıyoruz. Bu yapıyormuş 9 saat. Yarım saat yolumuz var eve gelene kadar. Hadi 40 dakikada olur, trafiğe bağlı. Yani 10 saat yoksun zaten diyor evde, ne yapmak istiyorsun? Kuzum gel buraya Pufi. Pufi gel aşkım yanıma. Gel. Ne yapmak istiyorsun dedi bana. Değil mi? Kızıyorlar bana. Güzel kuzum benim. Ben de hiçbir şey yapmayayım o zaman, oturayım böyle. Olmaz ki. Of. İşte de yoruyorum kendimi. İnsan gibi çalışmayı bilmiyoruz ki. Öğrenemedik bir türlü. Hiç öğrenemedik. <laughs> İnanın bir saniyesini bile harcamıyorum işteyken. Hemen Auftrag denir. Ne, Auftrag neydi? Görev. Bir görevi çekiyorum. Daha onu hazırlamışım, paletleri falan. Bir de üzerine sonradan işte diziyorsun onu Tetris gibi. Böyle tahta palete. Sonra streç folyo olur ya, mutfak folyo, ama onun büyüğünü düşünün. Kocaman böyle onu bir güzel geçiriyorsun. Döneliyorsun, döneliyorsun. En çok o zaman yoruluyorum. <laughs> Böyle dönen dönen paletin etrafında. Onu alıyorsun, götürüyorsun yerine. İşte hangi marketeyse numarası var ya. Daha onu bırakmadan diğerini çekiyorum işte. Diğer görevi alıyorum bilgisayardan. Hiç boş kalmayacağım ben. Hep çok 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 çok. İş bitirme üzerine planlanmış benim program. Eşim ise ben seni update edeceğim diyor. <laughs> Yeniden programlayacağım. Dedim keşke, <clears throat> keşke öyle olabilse. Yani diğer normal insanlar gibi çalışabilsem. Ama yapamıyorum. Evde de öyleyim, işte de öyleyim. Yani karakter değişmiyor. Şu çiçeği oğlum çıkarmış. Böcek yiyen çiçek. Hani göstermiştim ya sizlere. Şöyle yapalım. Bunu böyle parmağınızı deneyin. İçeride havasız kalıyor. <laughs> İçine bir şey koyuyorsunuz böyle çubukla falan, hemen kapanıyor. O yüzden böcek yiyen çiçek diyorlarmış ona. Adı ne bunun?
Ve Venüs Fliegen Falle. Aman hiç bilmiyorum. Nasıl okunuyorsa artık bir çeşit yazılıyor, diğer çeşit okunuyor. Ay hiçbir şey yapamadık kuzum ama onlar kalkacak. Ben yapacağım. <laughs> Ben yapacağım arkadaşlar. Gel kuzum, gel gel. Havlama havlama. Dur bakayım. Heh, şöyle kaldırayım sizi. Eğildim mi? Of, oturalım bakalım biraz daha. Sonra kalkalım, yapayım. Yapmasam da olur, yapsam da. Şimdi gelmişken yapmam gerekiyordu ya. Şimdi böyle oturunca insanın canı kalkası gelmiyor yani. İstemiyor insanın canı. <laughs> Of, iyice saçmaladım. Ben kaçayım arkadaşlar. <laughs> 3 gün evdeyiz. Bol bol görüşürüz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.